Yar ne olur ne olur, gün ne olur ne olur. Seni beni yaradanın aşkına Gürcüm ben ölem. Seni benden başka saran oldu mu? Yar haydi haydi, söz verdi caydı.
Siz İstanbul'a gelseniz kimse elinize su dökemez.
<laughs> Her türkünün bir öyküsü vardır kızım. Türküler alın terini anlatır, insanı anlatır. Ne o İstanbul'da şimdi moda olmuş öyle her köşe başında bir türkü evi. Ne onlar öyle? <laughs>
Haydar, gene deli deli konuşmaya başladın. Şurada eğlenmeye oturduk.
İyi canım eğlenin. Al oğlum, annen senden türkü istiyor.
Baba ben nasıl çalayım onu?
Ya ters geliyor sana ama sen becerirsin, al bak.
Ne zamandır çalmadım ama ya.
Al. Hadi.
Harcal obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı canım, rengin mi sandın? Ayda doğdu bulamadım yar seni. Merdivenden tıkır tıkır inişin, çığırdaşır altın ile gümüşün.
Uyudun mu Lale? Ne düşünüyorsun?
Deniz'i.
Bana bak. Kardeşim bu yaşa geldi, ilk kez bir kıza sevdalandı. Kıymetini bil.
Ben de bundan korkuyorum zaten. Deniz pırlanta gibi. Ben onu mutsuz ederim.
Sen de onu sevmiyor musun? Niye korkuyorsun ki?
Seviyorum.
O zaman?
Senin erkek arkadaşın var mı?
Erkek arkadaşım? Sevgilim? <laughs> Yok. Var aslında ama yok.
Nasıl yani? Platonik mi takılıyorsun?
Boş ver. Siz mutlu olun, ben başka bir şey istemiyorum. Bak, Deniz bahçede oturuyor. Çocukluğunda da böyle sabaha kadar bahçede otururdu. Hadi, şimdi sen onu yalnız bırakma.
Daha önce hiç bu kadar yıldızı bir arada görmemiştim.
Daha önce başını hiç gökyüzüne kaldırmamışsındır da ondan.
Kaldırdım. Ama İstanbul'da bu kadar çok yıldız yok.
Burada olduğumu nereden bildin?
Zehra söyledi. Çocukluğundan beri hep buraya gelirmiş. Sabaha kadar burada oturmuşum.
Yanıma gelmen için dua ettim.
Beni çok mu özledin?
<laughs> Bu gökyüzündeki yıldızların şahitliğinde sana bir şey söylemek istiyorum.
Uyuşturucu falansa lütfen. Ya konuyu açma. Çok sıkılıyorum. Zaten sınavdayım.
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Ha?
Ne?
Benimle evlenir misin işte?
Komiser İrfan'la görüşüyorum değil mi? Aa, ben Lale. Geçenlerde kokain partisiyle ilgili almıştınız. Bir şey bildirmek istiyordum.